Duygu Hanım, Allah senden razı olsun, ölmüşlerin ruhuna değsin. Kargo elime geldi. Canlara afiyet şifa olsun. Rabbim ne derdin varsa derman eylesin. Rabbim bin katını nasip etsin inşallah. Ki emeği geçen herkesten Allah razı olsun. E, doydun mu bıcırım? He? Doydun mu? Minik bıcırım. <laughs> Afiyet şifa olsun. Afiyet şifa olsun. Rabbim rızkınızı bol etsin inşallah. Ölmüşlerin ruhuna değsin. Duygu Hanım, Allah binini bin etsin. Rabbim tuttuğunu altın eylesin. Rabbim emeği geçen herkesten razı olsun inşallah. Bir kap su, bir kap mama ver- vermeyi unutmayalım. Havalar sıcak. Canlara yardımcı olalım. Allah'ın sessiz kulları canlara.